Merhaba arkadaşlar, ben Hayvan Özgürlüğü Kolektifi'nden Barış Barışık. Veganlıkla ilgili 30 soruya cevap verdiğimiz dizimizde bugün vegan olmadan hayvan haklarını neden savunamayız sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Hayvanların öldürülmesinin, sömürülmesinin, eziyet görmesinin, yani hayvan hakları ihlallerinin temel sebebi bütün hayvanların mal ve kaynak olarak görülmesidir. Aslında bu sebeple hayvanların öldürülmesi, sömürülmesi ve kullanılması çeşitli alanlarda birçok insan tarafından normal olarak, olağan olarak karşılanmaktadır. Burada şeyi anlatmak isterim. Nasıl biz insan haklarını savunurken ve insan haklarını ifade ederken insan haklarının sadece belli bir grup insan için değil, aslında bütün insanları kapsadığını ve bütün insanlar için olduğunu anlatıyoruz ve söylüyoruz. Aslında hayvan haklarından bahsederken de hayvan hakları sadece bizimle beraber yaşayan, örnek vermek gerekirse kedi ve köpek ve benzeri gibi hayvanlar için değil, bütün hayvanların, doğadaki, dünyada yaşayan bütün hayvanların hakları olduğunu kabul etmemiz gerekiyor ve bunu savunmamız gerekiyor. Bizim bu sebeple aslında bunları anlatırken dünyadaki ve doğadaki bütün hayvanların sömürülmesine karşı çıkmamız gerekiyor. Kullanılmasına karşı çıkmamız gerekiyor. Hayvan hakları sadece belli bir tür için değil, bütün türler için geçerli olduğunu ifade etmek isterim. Bu nedenle hayvan haklarını savunmak için, hayvan özgürlük mücadelesi vermek için, hatta bütün doğadaki canlıların sömürüsüz bir şekilde yaşaması için ilk adım olarak hepimizin vegan olması gerekmektedir. YouTube kanalımıza üye olmayı unutmayın. Vegan olun, yaşamdan yana olun.